Kiğılı'da mucize fiyatlar erken geldi. Gömlek 39, pantolon 49, mont kaban, takım elbise 199. Üstelik bonusa özel 7 taksit. Türkiye'nin erkek giyim markası Kiğılı.
Kiğılı'nın sunduğu Mehmet Çelik'le Spor Penceresi başlıyor.
Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nden herkese iyi akşamlar. Efendim her akşam olduğu gibi bu akşam da çok değerli konuklarla Türkiye'nin önemli konularını, önemli spor konularını konuşmak üzere yine ekranları başınızdasınız. Ve sizlerle biz tam 4 yıl aşkın süredir Tek Rumeli TV ekranlarında bu çalışmaların öncesi var, gelişmesi var ve bugün zirvede olan Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nin önemli konuklarıyla Türk spor davasına bakış penceresi var. Biz bu akşam yine birbirinden değerli konukları buraya misafir ettik sizler için. Biraz sonra Çanakkale TÜFAD Başkanı Mustafa Mete Ertem, aynı zamanda çok başarılı bir teknik direktör, çok dolu bir background'u var. Onun hikayesini, onun çalışmalarını, TÜFAD çalışmalarını sizlerle paylaşacağız. Ama Türkiye Futbol Federasyonu Spor Toto 2. Lig'in kırmızı grubunda cefakar ve vefakar, onurlu bir başkanı Muammer Torun Eyüpspor Kulübü adına bugün bizimle beraber olacak. Onun da çok önemli açıklamaları var çünkü yaklaşan bir kongre var. Biz yine üzüntülerimizi paylaşıyoruz. Türk futbolunda önemli teknik adamlardan Bayram Bilim ablasını kaybetti geçtiğimiz günlerde. Ona da başsağlığı dilerken, kederli ablamızın ailesine de başsağlığı dilerken Cenab-ı Hak'tan da rahmet diliyoruz değerli ablamıza. Efendim, sporla müzik hep iç içedir biliyorsunuz, moda. Bunlar aktüel olarak birbirini takip eder. Spor müzik dendiği zaman Faruk Yılmaz'ın her çarşamba başarıyla sunduğu programı, evet sezon finali yapmıştı tatilde ama sevgili Faruk Yılmaz Türkülerde Rumeli albümünü Rumeli ezgilerini sevenler için çıkarttığı dile kolay 18 eser var. Büyük bir aranjör çalışması var. Önemli çalışmalar sonrasında değerli arkadaşım Faruk Yılmaz, Türkülerde Rumeli Faruk Yılmaz'ın bu güzel eserlerinden neler yok ki? Ayletme Beni, Bir Fırtına Tuttu Bizi, Kara Yusuf, efendim bunun yanı sıra Sabahın Seher Vaktinde, Kırcaali'nin Pazarı, Süleyman Ağa, Çalsın Davullar gibi önemli eserler var. Yolun açık olsun diyoruz Faruk Yılmaz. O olmazsa olmazlarımızdan ve böyle de bir program desteği veriyoruz başarılı sanatçımıza. Efendim ben sözü hemen Muammer Torun'a vermek istiyorum. Sayın Torun hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet.
Özellikle çarşamba günü büyük bir başarıya imza attı. Beklenen bir sonucu elde etti Eflatun Sarılar. Neler söyleyeceksiniz?
Ben bu programa davet ettiğiniz için şahsınızla Tek Rumeli TV'ye, Sayın Yönetim Kurulu Başkanı'na ve çalışanlarına, özellikle program sorumlusu olarak size teşekkür arz ediyorum. Sağ olun. Şimdi 3 puan almış bir takımın başkanı olarak buraya gelmek çok bir mutluluk tabii benim için. Biz biraz sıkıntılı başladık. Biliyorsunuz sizle beraber iç saha maçlarımızı canlı naklen yayın anlaşması yaptık. 4. maçımızı da naklen yayın yaptık. Biz iki maçımızı dışarıda oynamak zorunda kaldık. Çünkü sahamızda onarım vardı. Bu bir dezavantajdı ve bu dezavantaj maalesef takıma yansıdı. Puan kayıplarına sebebiyet oldu. Dış sahalarda eski sporcularımızla yeni transfer edilen sporcuların kaynaşmasının bir süreci, teknik hazırlıkların süreci uzadı. Geçen seneki finalleri oynamış takımın çekirdeğinin yarıdan fazlasının değiştirilmesinin de verdiği sıkıntılar. Ama şu anda sporcularımız ve teknik heyetimiz çok güçlü, inanmış, kararlı. 4 maçtır. Bu havayı hissetti, kokladılar. Tabii onlara bu noktaya getiren radikal kararlarım oldu.
Evet.
Onu yapmasaydık bugün çok kötü durumdaydık Mehmet Bey. Ama şu anda çok mutluyum.
Evet, o radikal kararları da, evet, o radikal kararları da program süresi içerisinde konuşacağız.
Çünkü tırmanış başladı. Tırmanış başladı. Evet, evet, evet.
Sevgili Mete Ertem, siz de Çanakkale'den kalktınız geldiniz. Türk futbol antrenörleri adına bu akşam önemli açıklamaları beraber paylaşacağız inşallah. Öncelikle bir Mustafa Ertem'i bir tanıyalım bakalım. Background'unda neler var? Mustafa Ertem kimdir? Tek Rumeli TV ekranlarından biraz daha ekranları başındaki bizi değerli seyircilerimiz sizin ağzınızdan öğrensin efendim.
Şimdi Mete Ertem kimdir? Mustafa Mete Ertem nedir? Şöyle hemen bir özetlersek, şu tarihte şu, şu tarihte şu demek zaten onu bir çıkaramam. Ama Türk futbolunda tabii bütün antrenörlerin, bütün teknik direktörlerin bana göre benim penceremden bütün hepsinin futbol emekçisi olduğunu kabul etmekle beraber tarlada çalışan çiftçilere benzetiyorum ben. Nedir? Tarlaya ekilen futbol tohumlarını yeşertmek. Bahçıvant, bir nevi bahçıvant, futbol bahçıvantı gibi. Bu meslekte zorluklara, ne bileyim, her türlü hava şartlarına karşı Türk futboluna bunca yıl hizmet etmeye çalışan bir teknik adamım, teknik direktörüm. Geçmişimizden de hocam siz de aynı çerçeve, aynı koltukta yıllarca oturdunuz. Şimdi de öbür tarafta tabii iyi bir yöneticilik tarzıyla bizim dertlerimizi, futbolun analizlerini yapıyorsunuz. Yani kısacası Mustafa Mete Ertem derken futbol bahçıvantı diyelim. Ne bileyim, ekilen tohumları yetiştiren futbol adamı diyelim.
Evet. Peki hocam şöyle yapalım. Tabii Gelibolu'da çok değerli çalışmalarınız var. Gelibolu bir dönem başarılı bir çıkışta profesyonel üçüncülükte de yerini aldı. Siz orada da görev yaptınız ama Çanakkale Dardanel dendiği zaman Bank Asya'ya bir geçişiniz var. Bu arada tabii değerleri, yetenekleri, elit oyuncuları tespitinde Mustafa Mete Ertem'in Çanakkale Dardanel çatısı altında önemli çalışmaları var. Biraz background'unuza dönünüzde, medeni halinize bakıldığında evliyiz, çocuklarımızın durumu, biraz bu futbol background'una da girelim.
Evli, tabii evliyim.
Biraz öyle hep tevazu göstermeyin.
Ya, yani
Hocam hassas konulara değindim, evet, eyvallah.
Kulüplerde yaptığımız çalışma. Evet, buyurun efendim. Buyurun.
şimdi hocam teşekkür ederim. Evliyim. Serap adında eşim. Bir tane 1986 doğumlu kızım var.
Allah bağışlasın.
Nazife Ayşen Mete Ertem. Üniversite bitirdi. Yüksek lisans yapıyor. Bunun haricinde yaklaşık 27 seneye varan bir teknik adamlık geçmişimiz var. Çok şaşalı bir futbolculuk dönemimiz olmadı ama kısa bir dönem sonra büyüklerimiz teknik adamlığa bizi başlatınca erken girmiş olduk bu işin içine. Eski 3. Lig'den beri, eski 3. Türkiye Ligi'nde beri teknik adamlık yapıyorum. Bu gerek altyapılarda Çanakkalespor'un, gerek A takımlarında, gerek başka takımlarda bu süreç devam etti. Ama biz şanslıyız tabii, Dardanelspor gibi bir markanın Çanakkale'de olması bizim de Türk futboluna çıkmamız açısından çok önemli bir konu. Dardanelspor'un Çanakkale'de olması.
Evet hocam.
Dardanelspor bir Gaziantep'te olsaydı biz Mustafa Mete Ertem olarak veya başka bir Çanakkale adam olarak çıkma şansımız zor olur. Çünkü Çanakkale batı bir yer ama ekonomik yapısı, sosyoekonomik yapısı veya sporsal kulisleri bakımından dar bir çerçevesi olan bir yer.
Evet.
Buradan teknik adamın dışarıya çıkması veya ismini duyurması oldukça zor. Tabii Dardanelspor markasını Çok önemli bir yeri var bu olayın arkasında.
Evet sevgili hocam.
Dardanelspor'da tabii uzun yıllar altyapı koordinatörlüğü, A takımda ikinci A'da, daha sonra birçok kez ligde görev aldık. Son dönemlerde 2 sene önce de A takımın ikinci ligden çıkarken o takımın teknik direktörüydüm. Geçen sene Bankasya'da şanssız bir dönem geçirdik. Çok genç bir kadroyla mücadele ederken çok çok daha genç bir kadroyla Bankasya Ligi'ni bitirmek mecburiyetinde kaldık.
Evet.
Bizim takımımız tabii o zaman yönetim anlayışıyla, yönetim tarzıyla genç oyunculara çok önem veren bir takımız ama tabii bulunduğunuz lig itibarıyla çok abartılı gençle oynattığınızda biz mecburen de oynattığımız zamanlar oldu sakatlıklardan dolayı.
Evet.
O ligde barınamadık, kalamadık. Esasında o ligin takımı olmamız gerekiyordu. Bu sene de kulübümüzdeki sezon başında başkanımız, yönetimimizle de konuştuk. Bir izin süreci gibi veya bir dinlenme ihtiyacı duyduk. Herhalde biraz da yıprandık, yorulduk. Ne denir, bıçakları bilemek mi denir ormancının?
Evet. Evet. Bir nadas mı denir artık?
Nadas mı denir bilemiyorum.
Evet.
Şimdi o dinlenme süreci içerisindeyim. Maçlara gidiyorum, seyrediyorum dışarıda.
İzlemelerde bulunuyorsunuz.
TÜFAD'da görevlerimiz var, Antrenörler Derneği'nde görevlerimiz var. Sizin gibi değerli teknik adam arkadaşım diyeyim, hocam diyeyim,
Evet.
rahatlıkla da sizin programımıza gelmekten de çok mutluyum. Neden? Çünkü bizim koltuğumuzda da oturup teknik adamların sıkıntısını bizden daha fazla bildiğiniz için de rahat bir şekilde derdimizi de anlatabilecek, konuşabilecek bir programda olmaktan da mutluluk duyuyorum.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim hocam. Evet değerli izleyiciler, bu akşam renkli bir program olacak. Zira öne çıkan başlıklarda biraz önce tabii altyazıda okuduğunuz gibi Sakarya'nın birinci amatör küme takımlarından Çınarlı Gençlik ve onun yanı sıra da tabii Hızırtepe Özenspor'un maçına gittik. Biz her yere gidiyoruz. Yeter ki adam gibi davet edilelim. O çocuklar hepimizin. Ama orada gördüğümüz güzel tablonun yanı sıra düşündüren, soruları da beraberinde getiren görüntüler de vardı. Ben abi yorumu size bırakacağım ama ben bu görüntüleri ekrana taşımadan önce burada özellikle Sakarya Faal Hakem ve Gözlemciler Derneği'ni henüz ismini bilmiyorum. Gerektiğinde zaten sorun olmuyor, öğreniyoruz. Ama icraatları bize onların isimlerini öne getiriyor. Tebrik ediyorum çünkü maçın hakemleri gerçekten o kadar güzel bir maç yönettiler ki adeta keyif aldım. Ben ve ekibim orada güzel bir 90 dakika seyrettik. Bunun yanı sıra tabii saha komiseri ve gözlemciler herkes işini yapmaya çalıştı. Seyirciler yerindeydi. Bir şey yoktu. Her zaman olduğu gibi sağlıktan bir haber amatörlerimiz ama iki takımı olan özellikle Altındere beldesinde Akyazı'nın hemen bitiminde. Efendim belediye başkanı burada gerçekten Mehmet Çakmak'ı görmek isterdi. Zor mu mutlaka diye sosyal görevleri olabilir ama iki takımı olan bu beldede bir ambulans göremedim. Ambulans da ben düşündüm. Zira en yakın sağlık yani hastane bir travmada, bir sakatlıkta Şimdi İstanbul'la orayı mukayese etmemiz mümkün değil. Ama oraya düşen takım sayısı 2 ise bir tane bir takıma gidiyorsa yaptığımız araştırmada ambulans mutlaka Sakarya özellikle büyük bir il, büyük bir metropol ve futbolun, Türk futbolunun beşiği olmuş bir ilimizde bu görüntüleri görmek istemiyoruz. Buradan da hemen diyoruz ki bir elma varsa ikiye bölünmeli, bir ambulans varsa bütün takımlara gidilmeli, bir kaynak varsa bütün spor branşlarına, bütün kulüplere eşit dağıtılmalı. Yerel yönetimlerin asli görevi de budur. Buradan da bir atıfta bulunuyoruz. Bu ithafa da dönebilir. Bu gelişmeleri de özellikle Altındere Belediye Başkanı Sayın Mehmet Çakmak'tan bekliyoruz. Ama isterseniz önce bu görüntülere gidelim. Zira hem kulüp başkanlarını konuşturduk. Bu görüntülerden sonra tekrar sohbet edeceğiz ama Sakarya Valisi, soyadı gibi büyük bir vali Sayın Mustafa Büyük bizi konuk etti. Onunla özel bir röportaj yaptık. Stüdyoya döndükten bir süre sonra da bu VTR'ye gideceğiz. Ama önce bu güzel sporcularımız heyecanına verilen mesajlara gidiyoruz efendim.
Waited all my life, take me away, million miles away from here. Take me away, find a place.